Bugün Kali L P U N F referans monitörlerini inceleyeceğiz. Oldukça küçük boyutlara sahip fakat birçok özelliği var. Nedir bu özellikler? Hemen gelin bakalım. Kali L P U N F oldukça küçük boyutlarda taşınabilir referans monitörleri. Örneğin seyahatleriniz sırasında yanınızda kolayca taşıyabilirsiniz. İşte öğrenci yurtlarında kullanılabilir, otellerde kullanılabilir. Hem hafif hem küçük hem de çok güzel sesi var. Birazdan özelliklerine değineceğiz ve kişisel deneyimlerimi ve yorumlarımı da sizlerle paylaşıyor olacağım. Kali L P U N F'nin kutu içeriğinden iki adet hoparlör çıkıyor. Bir tanesinin arkasında çeşitli kontroller var. Diğerinin arka tarafı daha sade, sadece bir bağlantı noktası var. Üzerinde kontrol parametreleri olan hoparlörde neler var bir bakalım. Öncelikle şu output to secondary'den bahsetmek istiyorum. Bu özel bir kabloyla bağlantı yapıyorsunuz. dört kanal bir kablo gidiyor. Büyük ihtimalle bunların iki tanesi güç, iki tanesi de ses sinyallerini taşıyor diye tahmin ediyorum. Adaptörle çalışan bir model. yirmi dört volt üç amper laptop adaptörüne benzer bir adaptörle geliyor. Birinci hoparlörden ikinci hoparlöre az önce bahsetmiş olduğum dört kanallı kabloyla atlama yaparak kullanıyorsunuz. Bluetooth özelliği olan bir referans monitörü aynı zamanda U S B Type-C de destekliyor. Bu ne demek? Yani içerisinde bir converter var demek. Ses kartınız olmasa bile bilgisayarınıza Type-C ile bağlayıp oldukça kaliteli bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz. Eğer ses kartınıza veya kabloyla bağlantı yapmak isterseniz o zaman hem T R S hem de R C A girişlerinden ses kartınızın çıkışını veya bilgisayarınızı Kali L P U N F'lere bağlayabiliyorsunuz. Kali referans monitörlerinin en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi gelişmiş oda kontrolleri ve masa kontrolleri. Arkadaki dip switch yardımıyla hoparlörün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Örneğin hoparlörü bir hoparlör ayağı üzerinde kullanacaksanız ona göre bir konfigürasyon, masa üzerinde kullanacaksanız, duvara yaklaştıracaksanız, masa üzerinde bir izolatörle kullanacaksanız gibi gibi birçok senaryoyu buradaki dip switch yardımıyla ayarlayabiliyorsunuz. Yine ön tarafındaki ışıkları da dip switch'ten ayarlayabiliyorsunuz. Ön taraftan bahsetmişken şu artı ve eksi işaretlerinin arasında yer alan L E D bize birçok fonksiyon sağlıyor. Bu artı ve eksi işaretlerinden hoparlörün sesini açıp kısabiliyorsunuz. İkisine birden kısa bastığınızda hoparlörü mute edebiliyorsunuz, yani sessize alabiliyorsunuz. Artı ve eksi işaretlerinin üzerine üç saniye basılı tuttuğunuzda Bluetooth eşleşme moduna giriyor. Şimdi biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Ardından deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Kali L P U N F yüz altmış watt gücünde Class D amfilere sahip. Alt frekanslarda otuz dokuz hertz'e kadar inebildiği yazılmış. Çok daha profesyonel ve büyük hoparlörlerde dahi bu çok iddialı bir rakam. Bence bu noktada birazcık çevreden destek alarak otuz dokuz hertz'e inebiliyordur. İşte arka taraftaki duvardan, masadan vesaire gibi düşünebilirsiniz. Çünkü hoparlör boyutları oldukça küçük açıkçası otuz dokuz hertz için. Sistemin toplam harmonik distortion, yani toplam harmonik bozulması yüzde ikinin altındaymış. Bu ölçümü seksen beş desibelde ve bir metrede yapmışlar. Çıkabildiği maksimum S P L ise yüz üç desibel.
Bu da bu kadar küçük bir hoparlör için oldukça ciddi bir rakam. Kali L P U N F'nin sürücülerini incelediğimizde dört buçuk inçlik bir woofer var, bir inçlik tekstil dome bir tweeter var. Eksi on desibel hassasiyette frekans cevabı altlarda otuz dokuz hertz'e kadar, üst frekanslarda ise yirmi beş kilohertz'e kadar olduğu belirtilmiş. Frekans aralığı ise artı eksi üç desibel hassasiyette alt frekanslarda elli dört hertz, üst frekanslarda ise yirmi bir kilohertz olarak belirtilmiş. Aslında videonun başında bahsettiğim konu bu. Range ve response'u farklı iki değer olarak göstermişler teknik özelliklerde. Response cevap, range ise aralık. Aslında hoparlörün ürettiği elli dört hertz ile yirmi bir kilohertz arası. Fakat masadır, duvardır gibi çeşitli ortam değişkenleriyle bu aralık çok daha genişleyebiliyor. Teknik detay okurken bu bilgiler umarım size yardımcı olur başka ürünler için de. Teknik özelliklere baktığım zaman toplam harmonik distortion sıfır nokta sekiz metrede ve seksen beş desibelde altmış beş hertz'den bir kilohertz'e kadar, yani bin hertz'e kadar yüzde ikinin altında olarak belirtilmiş. bin hertz'den iki bin hertz'e, yani bir kilohertz'den iki kilohertz'e ise yüzde birin altında bir bozulma var diye belirtilmiş. iki bin hertz'in üzerinde, yani tizlerde ise yüzde sıfır nokta beşten daha az bir bozulma olduğu belirtilmiş. Bluetooth versiyonu beş nokta bir, üzerindeki dijital çeviricinin ise değerleri yirmi dört bit kırk sekiz kilohertz olarak paylaşılmış. Arka taraftaki kontrollerde bas ve tizlere çeşitli trimler uygulayabiliyoruz. Bu da artı eksi iki desibel. Boyutlarından bahsetmek gerekirse yirmi beş nokta dört santim yüksekliği var, on altı nokta dört santimetre genişliği var, on sekiz nokta altı santim ise derinliği ve üzerinde kontrol olan hoparlör üç nokta iki kilogram, kontrol olmayan hoparlör ise üç kilogram. Paketin toplam ağırlığı ise yedi nokta üç kilogram. Şimdi gelelim kişisel yorum ve gözlemlerime. Birincisi malzeme kalitesine baktığımda kasanın kalitesi, arka panelin kalitesi oldukça iyi. Woofer ve tweeter'a baktığımda tweeter oldukça başarılı. Woofer'da birleşme noktalarındaki yapıştırıcı izlerini görebiliyorum. Yani mükemmel bir işçilik diyemem, kötü bir malzeme kalitesi de diyemem. Fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Bundan daha önemlisi ses kalitesi. Ses kalitesini ben açıkçası çok beğendim. Baslar, tizler ve midler yerinde. Son sese kadar zorladığımda ise çok dikkate değer bir bozulma olmadığını hissettim. Tabi burada hoparlörü doğru konumlandırmak, arkadaki dip switchleri, oda kontrollerini doğru ayarlamak gerekiyor. Açıkçası dinleme testlerini yaparken biraz da şaşırdım. Çünkü dinlediğim referans müzikler Kali L P U N F'lerden mi geliyor, benim kullandığım referans monitörlerinden mi geliyor diye bir an böyle emin olamadım desem yeridir. Testleri yaparken U S B Type-C üzerinden bağladım. Bluetooth'u da test ettim. Oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası ses performansı beni mutlu etti. Bize çok fazla bağlantı seçeneği sunması, Type-C, Bluetooth, T R S, R C A bunların hepsi avantaj ve bu kadar küçük, taşınabilir boyutta bir hoparlör gerçekten oldukça cezbedici. Teknolojinin gelişmesiyle her geçen gün bizi şaşırtacak ürünler çıkmaya devam ediyor. Ben böyle bir performans beklemiyordum açıkçası. Kali L P U N F kullanmış veya deneyimlemiş arkadaşlarımızın yorumlarını bekliyorum. Sizler neler Düşünüyorsunuz bu ürün hakkında? Tecrübelerinizi merak ediyorum. Ürün linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoları beğenin, paylaşın ki daha fazla insana ulaşabilelim. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi bekliyorum. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip ederseniz çok sevinirim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.